Çocuklar merhaba, bakın burada neler varmış. Şimdi ben bu abur cuburların hepsini bu sepetin içine koyacağım. Sepetimiz ne güzelmiş böyle küçük küçük, şöyle buradan da tutmalı. Evet, Cesur, Talha, Yakup okulda. Resul de içeride uyanık. Bakalım gidelim, Resul bunları görünce ne yapacak? Tepki verecek mi bize? Şimdi ben sepeti dolduracağım. Sizinle beraber, siz de çocuklar bakın burada bir paket biskrem varmış. Şöyle çizilerimiz varmış. Çekirdeğimizi koymasak mı acaba? Sığmaz ki bunlar ama. Şöyle diyelim dikleme koyarsak nasıl olur? Hiç sığmaz. Diğerlerine zaten yer kalmaz. Evet, hiç yer kalmaz. Şöyle yapacağım. Bu kek de böyle yanına gelsin. Ondan sonra ne yapalım? Şu bisküviyi de koyalım. Şu gofretçikler de gelsin. Evet, marketi satın almışız resmen. Ne olacak böyle? Bir de çocuklar bazıları da yiyilmiş yani yarısından çoğunu da yedi çocuklar. Bu da buraya gelsin. Bu kırılmış ka. Bu kırılmış zaten, bak görüyor musunuz? Bu burada kalsın. Şu çekirdeği de böyle buraya koyacağım. Ama nasıl tutacağım ben şimdi sepeti? Sepeti doldurduk ama tutamayacağız. Bak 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 nasıl olacak şimdi. Bu büyükleri çıkartalım o zaman, koymayalım içine. Şu çekirdeği de çıkartalım. Bunlar yeterli. Şöyle yaparız artık. Ne yapalım? Şu şekil böyle. Aa, öyle de olmadı ki. Şöyle kalacak artık. Yapacak bir şey yok. Böyle tutup götüreceğiz. Hadi götüreyim bakayım Resulcük ne yapıyormuş. Resul, abur cubur geldi. Bak market gelmiş bizim eve. Marketçi marketi evimize kurmuş. Göstereyim mi sana Bebitom? Sen burada ne yapıyorsun? Bak bak Bebitom bak. Bak Bebitom, görüyor musun bu abur cuburları? He? Sen gördün mü abur cuburları Bebitom? Senin eline vereyim mi? Hangisini yemek istersin? Şu keki yemek ister misin Bebitom? Hadi tut bakalım. Tut bakalım bu keki de ye. Hadi. Hadi ye bakalım, ağzını değdir değdir. Yiyecek mi yemeyecek mi? Şaşkınlıkla bakıyor. <laughs> Yemeyecek misin? Çünkü senin karnın tok, sen süt içtin Bebitom. Sen süt içtin, karnın doymuş senin. İstemedi bunu. Hangisini? Bu diğer keki yiyecek misin? Bak şu keki yiyecek misin? Al sana bu kek. Hadi bu keki al bakalım. Hadi al bakalım anneciğim. Onu da mı istemedin? Bunlar sana çok mu büyük? Galiba çok büyük. Ağır gelmiş Resul'e.
Resul, bu gofreti ister misin? Al tut bakalım. Gofreti al. O zaman gofreti al anneciğim. Bunları da mı istemiyorsun? Aa, hiçbirini beğenmedi. Çünkü bunlar sana göre değil. Sen de biliyorsun. Sen mama mı istiyorsun? Al bakalım bunu. Bunu istiyor musun? Al bu mamayı ye bakalım. Hadi bu mamayı ye bakalım. Bu mamayı ye. Tut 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 bu mamayı ye anneciğim hadi. Tutmak istemiyor. Bunu da istemiyor. Bir dahakine marketçiye diyeceğim Resul'e mama getirsinler, tamam mı? O kaşık kaşık. Aa, kalkmaya da çalışıyor seni tembel. Bak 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 eliyle şimdi tutmaya çalışıyor. Nasıl alacaksın sen? Neyse sana yardım edeyim, buraya koyayım, sen kendin al. Al bakalım. Hadi düşecek ama tut, bak düşüyor. Tut bakalım, öbür elini de getir. Getir öbür elini de. Aa, Resul düştü. Sen tutana kadar düştü bak. Burada bir tane daha varmış bebeğim. Al bakalım tut. Tut bakalım kocaman. Bu kocaman senin küçük ellerine nasıl girecek? Tut bakalım. Hadi. Bu da düştü. Bu çiziyi yer misin bisküviyi? Bunu da mı istemiyorsun? Şaşkın bebek bize bir tepki ver. Gül, ağla, gığla. Konuş bakalım. Hadi çocuklar, Resul'ü seviyor musunuz siz? Resul'ü seviyorsanız videosunu hep izleyin, takipte kalın değil mi Resul? Etrafı böyle abur cuburlarla dolmuş Resul'ün. Anneciğim, ne oldu sana? Ne oldu sana? Kaldırıyorum. İstemedi, istemedi. Hiçbirini istemedi. Böyle tekrar sepete koyacağım. Sen de abur cubursuz kal. Tamam mı Resul? Bunları böyle koyuyorum. Bir daha da sana getirmeyeceğim. Sen yeme artık. Tamam mı? Yeme. Şöyle diziyorum. Evet Resul, ister misin? Tekrardan sana söylüyorum. İster misin? İster misin anneciğim? İstemez misin? Aa, bugün Resul susmuş. Çocuklar bugün gıhlayıp ıhlamıyor. Anneciğim, ıı, ıı. Niye konuşmuyorsun? Senin uykun mu geldi yoksa altını mı doldurdun sen? Şaşkın bebek altını doldurmuş sanırım. Doldurdun mu? Doldurdun mu? Hay gayret. Hadi kalk bakalım. Ha gayret. Hadi kalk. Kalk bakalım. Evet. Anca sen ellerini ye, ellerini. Evet, uykusu gelmiş çocuklar, ne yapacağız? Resul bugün keyifsiz. Resul bugün çok keyifsiz Resul. Çocuklar biliyor musunuz Resul Kerim'in arabasına, o küçük düt dütlü arabasına binmişti. Fotoğrafını çekmiştim. Biliyor musunuz Resul içinde böyle şaşkın şaşkın kalmıştı. Kala kalmıştı. Ben onu tutuyordum tabii ki, tutmazsam Resul daha oturamıyor, düşecek. Değil mi Resul? Resul şu an oturmayı bilmiyor.
Anneciğim öyle değil mi? Bak kalkmaya çalışıyor artık. Ha gayret. Hadi kalk anneciğim. Hadi kalk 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 kalk. Tembel seni. Seni tembel. Seni tembel çocuk. Bak şimdi abilerin burada olsaydı bu sepetin içinde hiçbir şey kalmazdı. Hepsini lopur lopur yiyeceklerdi. Biliyor musun? Hepsi bitecekti. Gerçekten şaka yapmıyorum. Hepsi biterdi. Sen de öyle bak. Abur cuburlara bak. Resul şu an diyor ki anneciğim ben bunları nasıl yiyeyim? Ben daha küçücük bebeğim. Bak benim dişlerim bile çıkmamış. Resul kepçeleştin annem. Bak kulakların habire katlanıyor senin. Ben düzelttikçe katlanıyor. Resul'ün şu saçlarını görüyor musunuz bak. Uzamış ama çok seyrek. Resul'ün saçları çıkmadı. Resul sen keltoş kaldın ama annem. Keltoşçuk mu olmak istedin? Dilini çıkartıyor. Dilini çıkartıyor bize. Bize anca dilini çıkarsın bu bebek. Ne yapacağız biz şimdi? He? Ne yapacağız bakalım? Senin gazın var mı acaba? Senin gazın var mı acaba? Var mı? Gazın var mı acaba? Ö. Ö. Hadi kalk. Ha gayret. Kalk bebeğim. Hadi kalk bakalım. Aferin sana akıllı bebek. Akıllı bebek. Sen akıllı mı oldun? Yaz gelince her gün dışarıya çıkacağız. Parka gideceğiz, tamam mı? Ama akıllı durursan sen hiç durmuyorsun. Bak A V M'ye gittik size elbise almaya. Hiç akıllı durmadın, hep ağlıyordun. Video bile çekemedim. Bak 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 nasıl heyecanlandı. Zannediyor onu kucağıma alacağım. Seni kucağıma almayacağım. Şaşkın. Seni niye kucağıma alayım ben? He? Alayım mı kucağıma? Bakın bakın öyle yapıyor, ben onu kucağıma alayım diye. He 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 he. Almayacağım işte kucağıma. Almayacağım seni. Hadi bay bay arkadaşlar. Resul size bay bay yapsın. Hadi görüşürüz. Bay bay.